Derin bir mağarada doğdukları günden beri zincirlenmiş insanlar yaşıyordu. Başlarını çeviremeyen bu mahkumlar sadece önlerindeki duvarı görebiliyorlardı. Arkalarında yanan ateşin ışığı duvara gölgeler düşürüyordu. Ateşin önünden geçen nesneler ve insanlar duvarda dans eden gölgeler yaratıyordu. Mahkumlar bu gölgeleri gerçek sanıyor, onlara isimler veriyor, aralarında yarışmalar düzenliyorlardı. Bu gölgeler onların tek gerçekliğiydi. Bir gün mahkumlardan biri zincirlerini kırdı. İlk kez başını çevirdiğinde arkasındaki ateşi gördü. Gözleri alışkın olmadığı bu ışıkla yanıyordu. Gölgelerin sadece yanılsama olduğunu anlayarak şok geçirdi. Kurtulan kişi mağaradan dışarı çıktı. Güneş ışığı gözlerini kamaştırıyor, acı veriyordu. Yavaş yavaş gerçek dünyayı görmeye başladı. Ağaçları, gökyüzünü, güneşi. Bu gerçek dünyanın güzelliği karşısında büyülenmişti. Artık güneşin ışığında gerçek nesneleri görebiliyordu. Mağaradaki gölgelerin sadece kopyalar olduğunu anlamıştı. Gölgelerin gerçek kaynağı olan güneşi, yani hakikati keşfetmişti.
Diğer mahkumları da kurtarmak için mağaraya geri döndü. Ama onlara gerçeği anlattığında mahkumlar ona inanmadı. Hatta onu deli ilan ederek zincirlerini çözmeye çalışan herkesi öldürmekle tehdit ettiler.
Platon bu alegoride insanlığın bilgi yolculuğunu anlatır. Mağara cehaletimizi, gölgeler yanılsama ve ön yargılarımızı, güneş ise hakikati temsil eder. Gerçek bilgiye ulaşmak zordur ve bu bilgiyi paylaşmak daha da zordur. Ama felsefi yaşam işte bu yolculuğu gerçekleştirmektir.